Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Herkese hayırlı bayramlar olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız modelimizi. Ben şöyle alt kısmını şöyle hazırladım arkadaşlar. Şöyle kendimi kaptırmışım örgüye. Örmüşüm. Modelime başlayacağım sırada aklıma gelmiş. Evet canlar. Söktüm ördüğüm yeri anlatabilmek için sizlere. Şöyle ipimi gösterdim mi? Tığ numaramı da şöyle göstereyim. Görmüşsünüzdür. Şimdi arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek alt kısmını işlediğim modelimizi çıkartmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane trabzan işledik. Şöyle bir zincir üstüne aldım. Bir trabzan, iki trabzan, üç tane trabzan işledik arkadaşlar. Şimdi üstüne aldık. Bakın şöyle geriye döndük. Şöyle 1 2 3. Şunu da söyleyeyim. Şurayı kaç tane trabzan işlemişsek o kadar da şu imleklerimizi o kadar da çekiyoruz arkadaşlar. Çektik 3 tane imleğimizi. Şöyle battık. Çektik. Bakın çektiğim imleğimi şöyle şöyle çektim. Bakın şöyle. Sonra tekrardan battım. 1 2 3 tane zincir olarak çektiğim imleklerin yanına işledim. Bakın şöyle. Şimdi bir daha şöyle yapalım. Üstüne aldım. Aynı şu modelimizi işliyoruz şimdi. 1 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Evet, 3 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi Üstüne aldık. Döndük, bakın şuradaki boşluğa şöyle bir çektik. Üstüne aldık. Çektik. Üstüne aldık. Battık, çektik. Dediğim gibi 3 tane. Burayı kaç tane trabzan işledik? 1, 2, 3. Buradan da 3 tane imlek çektik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi şu hemen yanına battık. İmleğimizi kapatmadık. İmleğimiz duruyor. Hemen yanına şöyle imlek çektik. Çektiğimiz imleği şöyle bakın şöyle çıkarttık. Bir daha şöyle yanına battık. Bu imleğimize de 1, 2, 3 tane zincir çektik. Sonra şöyle kapattık. Evet bakın şöyle iki tane bayram şekeri üstüne aldım. Bir, bakın şöyle hemen yanına batıyoruz arkadaşlar. Bakın çektiğim zincirin hemen yanına üstüne aldım. 1, 2, 3. 3 tane battım. 3 tane trabzan. Bakın. Üstüne aldım. Şuradaki boşluğa, zincir çektiğim boşluğun yanına şöyle 1, 2, 3. Bakın 3 tane çektim. Çektiğim imleği kapatmıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Şurayı batıyoruz. Bakın hemen yanına şöyle imlek çektik. Çektiğimiz imleği şöyle şöyle çıkarttık. Şöyle. Bir daha onun burayı değil yanındakine hemen çektik imleğimizi. 1, 2, 3, 4. Dördüncü de kapattık.
İnternetim
Evet arkadaşlar.
Şu konuşmaya bir girsene bak.
Evet. Hemen yanına batıyoruz. Şöyle. Bunlar kenar olsun. Bakın şöyle. Çok güzel model.
Çevirdik arka kısmına, bakın şöyle bir zincir, hemen yanına 1 2 2 tane battık arkadaşlar. Bu sıramızı tamamen trabzanla dolduruyoruz. Yani başa kadar böyle trabzan işliyoruz bu sıramızı. İkinci modelimize kadar. Evet. Şöyle bakın. Şöyle ikinci modelimize hazırlıyoruz şimdi. Alt kısmını hazırlıyoruz. Üstüne almayı unuttum. 1 2 3. Tamamen işlediğimiz ilmeklerin üstünü şöyle trabzanla dolduruyoruz. Bakın şöyle şurayı batıyoruz. 1 2 alt kısmını üçlü işlediğimiz gibi üstte de üçlü, ortadaki şu zincirlerin hazırlanışı. Şöyle geldik kenara. Her zamanki gibi söylediğim gibi ipinizin kalınlığına, inceliğine dikkat edin. Bakar mısınız şu güzelliğe arkadaşlar? Şimdi çeviriyoruz. Ben yine model anlatımını işliyorum. İki tane işleyelim modelimizden. Kenar yapalım. 1 2 kaç tane? 2 tane işlemişiz. Evet. Geldik bakın. Şöyle 1 2 bu dışarıya oldu. Pardon. Şöyle bakın şöyle şu. Aynen hizadan takip etmesi gerekiyor imleklerin. O zaman kayma olma, yani kaydırmalı model olsa olur. Bu kaydırmalı model olmadığı için imlekler birbirini takip etmesi gerekiyor böyle.
Evet. Bakın şimdi üstüne aldım. Şöyle 1 2 3 tane imleğimi çektim arkadaşlar. Çektik. Şöyle bakın. Şöyle hemen yanına battım. Çektiğim imlekle şöyle çektim imleği. Şimdi hemen yanına battım. Bakın. Kayma olmasın diye baktım. Şöyle 1, bakın 2 2 3 çektik. Bakın yanına zincir. Bir daha üstüne aldım. 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. Bakın üstüne aldım. Şöyle imleğimi çektim. 1 2 3 3 tane imleğimi çektim. Şöyle burayı battım. İmlek çektim. Çektiğim imleğimi şöyle bakın. Bir daha battım. Çektiğim imlekle 1 2 3 3 tane zincir. Şöyle bakın. 1 2 3 üstüne aldım. Şuradan battım. 1 2 3 şuradan imlek çektim. Çektiğim imleği şöyle bir daha battık. 1 2 3 kapattık. Geldik kenara. 1 2 şöyle Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle bakın. Ön taraf, arka taraf. Bakın şöyle. Şöyle. Bunu şöyle kenara koyalım. Şöyle ben sizler için işlediğim büyük ipimi alalım. Büyük modelimizi alalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim harika modelim burada. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğenerek ördüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modelim böyle. Şöyle yakından göstereyim. Böyle. Şöyle. Bayram şekeri gibi bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben çok beğendim. Şöyle. Bu taraf arka kısmı. Gördüğünüz gibi arka kısmı. Bu tarafa ön kısmı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Modeli çok beğendim. Keyifle ördüm. Severek ördüm arkadaşlar. Bu modelden neler olur? Neler olmaz ki? Bebek battaniyesi olur, yelek olur, hırka olur, şapka olur, yani bere olur, süveter olur. Yani demek istediğim, örmek istediğinizde her modeli, her bir öreceğiniz kıyafete uydurabilirsiniz. Bu sarı rengi, bu kalın ip olarak ördüm. Bu normal incelikte ip olarak ördüm. Yani siz istediğiniz gibi örebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Benim modelim böyle oldu. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlar, beğeniler bizler için çok önemli arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.